Merhaba arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Size Adım Para uygulamasını tanıtacağım. Adım Para uygulaması şöyle gördüğünüz üzere. Her adım attığınızda size bir para veriyor diyeceğim de adım veriyor size. Mesela adım attığınızda her adımınızda bir adım atıyorsunuz. Sonra şurada enerjileri dolduruyorsunuz. Şurada kırmızı yer var. Onunla da dönüştürüyorsunuz. Size sağ üstte gördüğünüz gibi o parayı veriyor. O paralarla neler alabileceğinizi görebiliyorsunuz. Mesela A yüz birde geçerli yirmi beş T L, altmış üç adım para. Bende kaç var? beş virgül doksan altı. Ne kadar zor olsa da size çok kaliteli ve çok güzel şeyler gönderiyorlar. Mesela U C, Valorant, tost makinesi mesela çok ihtiyacınıza yarar. Mesela şimdi hepsi sen nokta com elli T L. Sonra elektrikli çay seti, Arzum su ısıtıcı, her şey mesela. Bak mesela burada danışmanlık, saç kesimi falan, onları bile bedavaya getirtiyorsun yani, o kadar yani arkadaşlar. Çanta diyelim, fitness dersi, pilates dersi, sonra kafa, kuaför, saç bakımı. Şurada Xoma Band beş veriyor mesela. Onlar bu uygulamayı mesela şimdi adım atmaya üşenirsiniz arkadaşlar. Siz yani otuz yedi bin adım bir günde atamazsınız. Şu an uygulamam bug'da. Az önce ilk videoların ilk başına sardınız. Sarın. Görürsünüz zaten otuz yedi bin adım attığımı. Adım atmadım da aslında hileyle yaptım. Bu hilenin de nasıl olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Play Store'dan Defit uygulaması indirin, indirin arkadaşlar. Defit. Gördüğünüz üzere şu. Defit. Ona basın üstüne. Şimdi arkadaşlar sizde şöyle olacak. Şöyle olacak. Şunu fullleyin. Sabit hızlıya basın. Oturumu açın. Şurada altmış dakika falan yazacak. iki üç kere kullandığında. Ona bas. Şimdi bizim adım para uygulamasında yürümeden mesela senin hile çoğalıyor mesela. Adımın çoğalıyor bakın. Şu an bug'da ama yeniden yenileyelim. Az önce gördüğünüz üzere otuz altı bindi. İnternetten dolayı olabilir. Çünkü internet yavaş. Arkadaşlar şöyle. Adımınız çoğalıyor. Her dakika çoğalıyor işte arkadaşlar. Bu size daha çok kazandırıyor. Bak otuz sekiz bin oldu. Kazandırıyor. Her dakika kazandırıyor size. Bu daha çok çok çoğaltacak. İlk başta arkadaşlar bunları otuz dakika boyunca adımlarınız iki x değerinde onu kullanırsanız daha çok. Şu davet kodumla girin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın size göstereyim. Şöyle onu girin. Hem siz kazanın hem ben kazanayım. Benim kazanacağım sıfır virgül iki mesela beş nokta doksan altıya doksan sekiz olacak. Yani benlik bir sıkıntı yok. Size daha çok kazandıracak.
Mesela böyle hediyeleri falan var. Bedavaya alıyorsunuz arkadaşlar. Bak sıfır virgül onmuş. sıfır iki zannediyordum. Kusura bakmayın. Böyle arkadaşlar işte. Sonra şuna basıyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Şu an enerji düşük olduğu için az dönüşüyor. Bir de o en fazla yirmi bine kadar dönüşüyor. Yani günlük yirmi bine. Sonra gece siliniyor onlar. Şimdi bu videoyu izleyelim. Enerji düşük olduğu için çok az verecektir. İyi izleyin. Bekleyin arkadaşlar. sıfır virgül on bir. Yine iyi arkadaşlar. altı oldu mesela. Ben şu an ihtiyacım olan şeyi alacağım. Mesela ne alacağım? Benim ihtiyacım şu an tost makinesi alabilirim. Şu an ihtiyacım olan bu. Bir de ne alabilirim? Baya, e, bir de şey termos alabilirim. Vaske kırmızı çelik termos. Mesela ben şimdi giderim parka giderim mesela. Bir yerlere gidiyorum, termos lazım olur. Masaj aleti var. P U B G U C var. Benim ihtiyacıma yaramaz U C. Valorant da yaramaz. Ben kullanmıyorum. Alacağınız şeyler burada arkadaşlar. Mesela tartısından terazisine her şeyi var arkadaşlar yani. Böyle saç kesim, bakım onlar için de iyi bence. Yani arkadaşlar gayet iyi. Satranç takımı, X O M, Bluetooth kulaklık, masaj, medikal masaj. Yani bunlar size alırsanız daha mantıklı yani. Yani gayet güzel yani. Benim hileyle de daha kolay olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha da çok çok çoğalıyor. Şu an günlük limite ulaştım bakın. Günlük limit. Günlük limit yirmi bin. yirmi bin arkadaşlar. yirmi binden fazla yapamıyorsunuz. Siliniyor. Sonra da bir de arkadaşlar daha fazla kazanmanın yolu profilimde yerini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Göstermeyeyim şimdi. Orayı doldurun, size birazcık daha verecek. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşürüz bir dahaki videoda. İnşallah.